Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videodayım. Arkadaşlar bugün bir tane e, paket açılımı yapacağız. Aslında yeni bir video, yeni içerik için. Şimdi ben e, şimdi siz görmüyorsunuz ama kamera arkasında e, bir tane cihaz, cihaz var. O benim telefonumu tutuyor, yani benim yerime. Şimdi onun daha büyüğünü aldım. Aldık daha doğrusu. Böyle bir şey arkadaşlar. Yeni bir ürün. Şöyle göstereyim. Şurada görüyorsunuz. Belki ters tutuyorum arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Burada hem canlı yayın yapmak için arkadaşlar, hem de e, diyelim çok alçaktan görüyoruz. O zaman daha yükseltebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şurada çok uzun bir tane var. Bilmiyorum kaç santim olduğunu. Çünkü babam bana e, eskiden vardı. Ben işte buldum bunu. Daha açılmamış gördüğünüz. Şurada şimdi siz görmüyorsunuz ama çok çok şey. Şurada bandı var, açılmamış da. Şimdi ben açacağım. Burada da bıçağım var. Şöyle açalım bıçağı. Şimdi Şimdi arkadaşlar açmadan önce lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açın ve bu da bu videoyu lütfen yüz yirmi like'dan fazla gelsin. Ve umarım bin, bin abone oluruz arkadaşlar. Ve tatiliniz nasıl geçiyor arkadaşlar? Şimdi ta, ta, tatil bitmek üzere, okul başlayacak. Umarım herkes eğlenmiştir tatilde. Ben çok bir şey yapmadım ama siz yine de eğlenmişsinizdir. Açıyorum arkadaşlar. Böyle. Çok değişik bir his. İlk defa. Şimdi arkadaşlar siz şimdi içini görebiliyorsunuz. Ben de kameradan görüyorum içini. Şöyle bakalım bir. Evet. Böyle bir şey arkadaşlar. Çok büyük değil ama yine de iyi idare eder yani. Bu kadar da büyüklük yeter. İşte arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir de şunun altında da bir şeyler var arkadaşlar. Çok güzel aslında. Arkadaşlar e, bunun çubukları var. Nasıl takılacağına göre. Bir tane e, çalışma şeyi var. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu durduracağım. Hepsini açıp yerleştireceğim. Ondan sonra da görüşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu başlattım. Aradan bir on, on dakika bile geçti. iki dakika geçti. Şimdi böyle bir şey arkadaşlar. Nasıl burada bildiğiniz gibi e, demirler var. Ondan sonra da kablolar falan var şurada arkadaşlar. Aha düştü. Burada da bizim takacağımız şey var. Onun daha iyisi burada takılı olduğu için yani buna gerek kalmadı artık. Ondan sonra da başka da bir şey yok arkadaşlar. Şimdi ben açmaya başlayacağım paketleri. Ondan sonra da görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi okumaya başlayacağız. Bütün poşetleri çıkarttım. Hatta burada bir poşet kalmış, onu da atayım. Evet arkadaşlar, bütün poşetleri çıkarttık. Şimdi bakalım okuyalım. Neymiş bakalım. Ee, bilmem ne yazıyor. Tamam. Birinci.
Önce alt planı birinci ikiye var mı? Neyse ne, ben bakıp geliyorum hemen. Ve arkadaşlar bir detay unutmuşum. Bu kırık değil arkadaşlar. Bir tek sadece döndürebiliyor. Bunun da bir özelliği arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bunda böyle bir özelliği var. <clears throat> Nasıl bir özellikse artık. Çok güzel bir özellik ama. Keşke bunu bantlasalardı. Ben şimdi zorluk çekiyorum bunu. En sonunda başardık arkadaşlar. Şöyle simge, simgemize ulaştık. Tamamdır. Şimdi şunu şununla bağlayacağız. E, bu da şeymiş. Ya bu nasıl olacak o zaman? Neyse ben hemen bakıp geliyorum. Tornavida değil, bilmem ne. Tamam, bu böyle. Nasıl bir şey ya bu? Bir tane yeri var bunun. Birinci. Bir bok işlemiyor. Tamam. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Uzun sürmek ya uzun sürmesin video arkadaşlar. Durduruyorum, hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi videoları takıyorum. O yüzden biraz zorlanabilirim. Yani videoyu kapatıyorum. Siz sıkılmayın diye. Çünkü akşam yani saat şimdi bir falan. O yüzden videoyu çok uzatmayacağım. Yarın ben bunu ben bunu bitirdiğimde arkadaşlar. Şimdi ben bunu bitirdiğimde arkadaşlar bunun fotosunu size atacağım. YouTube'a yani bu videoyu koyacağım. Bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar bu video olmuştur. Şimdi ben bu videoya atacağım fotosunu ya da gideceğim YouTube'a atacağım arkadaşlar. O yüzden ıı, yarın görüşürüz arkadaşlar. Yarın bir futbol videosu gelecek. Uzun zamandır çekmiyorum çünkü ayağım incilmişti. Ee, o yüzden arkadaşlar çok acıdığı için ben de yürüyemedim. Yani yürüdüm de çok acıdı, acıdığı için koşamadım, daha doğrusu topa bile vuramıyordum. Şimdi iyileşti arkadaşlar. Yarın bir tane kaleci videosu gelecek inşallah. İşte arkadaşlar. Hadi görüşürüz o zaman. Allah'a emanet olun. Bay bay.